Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün iki bin yirmi beş yılının Nisan ayının on birinci günündeyiz. Türkiye hakkında dünya basınında yer alan haberlere hep birlikte göz atacağız. İlk olarak İngiliz Guardian gazetesinden bir haberle başlayalım. Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri Özgür Özel, İngiltere Başbakanı Keir Starmer'a yönelik eleştirilerde bulunmuş. Özel, Starmer'ın İstanbul Belediye Başkanı'nın tutuklanması ve Türkiye'deki demokrasi gerilemesi konularında sessiz kalmasından dolayı hayal kırıklığı yaşadığını ifade etmiş. İngiltere'nin bu duruma Sister Partisi'nin yanında durarak bir tavır alması gerektiğini vurgulamış. Guardian'a göre bu açıklamalar Özel'in uluslararası kamuoyunda daha fazla dikkat çekmek istediğini gösteriyor. Devamında bölgesel politikalarla ilgili önemli bir gelişme var. Türkiye ve İsrail, Suriye'deki askeri faaliyetleri sırasında kazara yaşanabilecek çatışmaları önlemek amacıyla teknik düzeyde görüşmeler gerçekleştirdi. Bu girişim hem A P News hem de Reuters tarafından ele alınmış. Haberlere göre bu görüşmeler Türkiye ve İsrail'in diplomatik kanalları açık tutmasının bir örneği. Amaç, bölgedeki mevcut gerilimleri azaltmak için bir koordinasyon mekanizması oluşturmak. İsrail basını da Azerbaycan'ın bu görüşmelerde arabulucu rolüne dikkat çekmiş. Bu tür çabalar bölgede daha büyük bir istikrar arayışını ortaya koyuyor. Bir diğer haber barış süreciyle ilgili. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kürt yanlısı politikacılarla yıllar sonra ilk kez bir araya geldi. Bu görüşme otuz yılı aşkın süredir çatışmalarla süren Kürt sorununa çözüm arayışında yeni bir adım olarak değerlendiriliyor. Halkların Demokratik Partisi görüşmeyi oldukça yapıcı ve umut verici olarak nitelendirmiş. Reuters bu haberi detaylandırıyor ve iki taraf arasında işbirliği için yeni fırsatlar doğabileceğini belirtiyor. Bu diplomatik adım bölgede uzun zamandır beklenen bir barış sürecine işaret edebilir. Gündemden bir başka başlık ise hükümet karşıtı protestolara katıldıkları gerekçesiyle tutuklanan yüz yirmiden fazla kişinin serbest bırakılması. A P News'e göre tutuklamalar genellikle gençlik grupları ve siyasi muhalefet tarafından organize edilen protestolardan kaynaklanmıştı. Bu durum Türkiye'deki demokratik hakların savunulması adına önemli bir gelişme olarak yorumlanıyor. Serbest bırakılmalar uluslararası kamuoyunda da geniş yankı buldu. Son olarak New York Times, Türkiye ve İsrail'in Suriye üzerindeki görüşmelerine dikkat çekiyor. Gazete, Türkiye'nin bölgede artan rekabeti kontrol altına almak ve tansiyonu düşürmek hedefiyle bu girişimde bulunduğunu vurguluyor. Bu tür diplomatik çabaların bölgesel istikrar açısından taşıdığı önem bir kez daha ortaya konuyor. Bugünün programında dünya basınından Türkiye ile ilgili haberlerin önemli başlıklarını sizlerle paylaştık. Gelişmeleri sizinle buluşturmak her zaman büyük mutluluk. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve her zaman bizimle kalın.
Fason Radyo.